Ölümsüzlük mantarı Reishi. Eski Çin metinleri mantardan ölümsüzlük iksiri olarak bahseder. Ganoderma lucidum, Çin'de Lingzhi, Japonya'da ise on bin yıllık mantar anlamına gelen Reishi olarak adlandırılır. Şifacılar, Reishi mantarının güçlü yaşlanma karşıtı özelliklere sahip olduğuna inanırdı ve uzun zamandır Çin kültüründe şans, şifa ve sağlık tılsımı olarak kullanılmıştır. Reishi mantarı hem hastalarda hem de sağlıklı bireylerde bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olarak genel bağışıklık sağlığını destekler. Genel olarak Reishi mantarları lenfosit fonksiyonunu artırarak kanser hastalarının enfeksiyonlar ve kanserle savaşmasına yardımcı olabilir. Geleneksel tedavinin yanında kanser hastalarına umut olmuştur. Bu ve bunun gibi birçok ilginç bilgi ve mantar yetiştiriciliği hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.